Arkadaşlar merhaba, YouTube Coğrafya Fatihi kanalında yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün harita soruları çözeceğiz. Tamamı dünya haritası üzerinden sorular çözeceğiz. Bu soruların içinde nüfusla ilgili, bu etkinliğin içerisinde nüfusla ilgili sorular var, afetlerle ilgili, dünyanın şekli hareketleriyle ilgili, iklimle ilgili. Aslında biz tüm konuları burada tekrar edeceğiz. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Haz, unutmayalım. Hazırsanız ilk sorumuzla başlıyoruz. Şimdi ilk soruda diyor ki dünya haritası, yukarıdaki dünya haritasında taranarak verilen alanların hangisinde nüfus yoğunluğu daha fazladır? Şimdi değerli arkadaşlar, burada nüfus yoğunluğunun hangisinde fazla olduğunu bilmemiz için yerleri bilmemiz lazım. Birden başlayalım mı? Bir numara neresi? Çin. E Çin dünyanın en yoğun nüfuslu bölgesi değil mi? Bir numarada nüfus yoğunluğu fazla. O zaman biri kesinlikle alacağız. Buraya alacağız. Bir. Şimdi ikiye bakalım. iki, Kongo Havzası, ekvatoral bölge. Nüfus yoğunluğu neden azdır ekvatoral bölgede? Hani yağışlı ve nemli olduğu için burada nüfus az ama az üstünde ikinin Nijerya var. Orada fazla. E, dördün olduğu yer çöl, nüfus yoğunluğu az. Üçün olduğu yer çöl, nüfus yoğunluğu az. Beşin olduğu yer ise Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusu, nüfusun fazla olduğu yer. Yani burada cevabımız ne oluyor? bir ve beş numaralı yer nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerlere örnektir. Cevabımız Edirne. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda diyor ki yukarıda dünya haritasında taranarak verilen alanların hangi iki bölgenin sıcaklığının farklı olması okyanus akıntılarına bağlıdır? Şimdi değerli arkadaşlar, burada da biz okyanus akıntılarını bilmemiz lazım ve bunları karşılaştırmamız lazım şıkları. Şimdi birincisine bakalım A şıkkına. bir ve iki. bir ve iki aşağı yukarı aynı enlemlerde. iki biraz daha yukarıda hatta, ama ikinin olduğu yerde bu kırmızıyla çizdiğim Gulf Stream sıcak okyanus akıntısı varken birin olduğu yerde Labrador soğuk okyanus akıntısı var. Yani cevabımız bir ve iki. Peki diğer şıklara da bakalım mı? iki ile üç olabilir mi? iki ile üç olamaz. iki ile üçteki bu sıcaklık farkının temel sebebi enlem olabilir. Çünkü üç numara kutba daha yakın. dört ile beş. dört ile beş olamaz. Çünkü beş ekvatorda, dört ekvatordan uzakta. Karasallık olur, enlem olur dört ile beş. iki ile beş olur mu? iki ile beş de olamaz. Yine enlemden dolayı iki daha serindir. üç ile dört olur mu? üç ile dört de olmaz. Yine enlemden dolayı. Yani diğer şıklar daha çok enlemle ilgiliyken bir ve ikinin sıcaklık farkının fazla olması okyanus akıntılarıyla ilgilidir. Gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuzda ne diyor üçüncü soruda? Yine bir dünya haritası taranarak verilen alanlardan hangisi veya hangileri hem deprem bölgesi hem dağlık bölgedir? Çok güzel. Şimdi bunu çözmemiz için bizim deprem bölgelerini bilmemiz lazım. Hemen deprem bölgelerini çiziyorum değerli arkadaşlar. Bu çizdiğim nedir? Pasifik ateş çemberidir. Bakın Kuzey Amerika'nın en uç noktasından başladı. Batı tarafından bahsediyorum. Aşağı Güney Amerika'ya kadar indi. Yine bunun karşısında Pasifik ateş çemberini görüyoruz. Bu yatay çizdiğim de Alp Himalaya kuşağıdır. Bir de burada var Atlantik kuşağı, bir de Doğu Afrika grabeni var. Buralar deprem bölgeleri. Bir de dağlık bölgeleri çizelim. Bakın birin olduğu yer burada hangi dağlar vardı? Hatırlayın, Kayalık Dağları. Hemen altında And Dağları. Burada Alpler, üçün az altında da Himalayalar vardı. O zaman hem dağlık hem de deprem bölgesi olan yer neresidir? Tabii ki bir numaranın olduğu yerdir. Cevabımız Adana'dır. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda ne diyor? Yukarıda dünya haritasında taranarak verilen bölgelerin hangisinde bitkiler kuraklığa dayanıklı ve bitkilerin kök sistemi gelişmiştir? Değerli arkadaşlar, bitkiler nerede kuraklığa dayanıklı olur? Çöllerde. Kök sistemi bitkilerin nerede gelişmiş olur? Çöllerde ve kurak yerlerde suyu tutmak için, suya ulaşmak için köklerini derine salarlar. Yani biz burada çölü arayacağız. Hemen bakıyoruz. Bir numaranın olduğu yer olmaz. Bir numaranın olduğu yer okyanusal iklim bölgesi. Olmaz. Burası her mevsim yağışlı. İki numaranın olduğu yer tundra bölgesi. Olmaz. Çölü arıyoruz. O zaman bir gitti. iki gitti değerli arkadaşlar. Zaten iki şıkka indirdik. üç numaranın olduğu yer tabii ki Sahra Çölü. üçü alıyoruz. beş numaranın olduğu yer Gibson ve Victoria çölleri. beşi de alıyoruz. Cevabımız üç ile beş. Peki dördün olduğu yer neresi? Orası da muson bölgesi. Yaz aylarında yağışlı ve dünyanın en fazla yağış alan yerler arasındadır. Cevabımız ne oldu? üç ve beş oldu. Gelelim bir diğer soruya. Şimdi diyor ki burada hangisinde güneşin atmosferde tutulma oranı en fazladır? Değerli arkadaşlar, dünyanın küresel şeklinden dolayı Güneş ışınlarının geliş açısı ekvatordan kutuplara ne olur? Daralır. Mesafe kutuplara doğru uzar, kat edilen mesafe. Bu da tutulmayı artırır. O zaman biz burada kutba en yakın yere bakacağız. O da bir numaradır. Ekvatora doğru ölçtüğümüzde cevabımız Adana'dır. Diğeri hani coğrafi konum, dünyanın şekli hareketleriyle ilgili. Hemen bakalım. Şimdi diyor ki taranarak, işaretlenerek verilen yerlerle ilgili hangisinin doğru olduğu söylenemez. Bakalım. Güneş yıl boyunca en son L'de doğar. Evet, en son L'de doğar. Çünkü L en batıdadır. Doğuda güneş erken doğar, erken batar. Dünyanın günlük hareketi sonucu batıda geç doğar, geç batar. Bu doğru. Şimdi burada bu videoyu çektiğim an saat on dokuz otuz ama Amerika Birleşik Devletleri'nde henüz akşam olmamış. Daha güneş geç batıyor. Burada daha erken batıyor. Birkaç ay sonra yılbaşına gireceğiz. Japonya gibi, Çin gibi ülkeler, Yeni Zelanda gibi ülkeler bizden önce giriyor. Çünkü orada güneş daha erken batıyor. Yeni yıla erken giriyorlar. A doğru. K'da güneşin doğma süresi P'den kısadır. Evet, çünkü ekvatorda yıl boyu on iki saat gece on iki saat gündüz vardır. Bu nedenle güneşin doğma süresi daha kısadır. Bu da doğru. L, P, M ile N farklı mevsimleri yaşar. L, P, M kuzey yarımkürede, N güneyde. Dolayısıyla farklı mevsimleri yaşar. Bu da doğru. Güneşi yıl boyunca dik alan yer K'dır. Değerli arkadaşlar, K güneşi yıl boyunca dik almaz. Ekvator yirmi bir Mart'la yirmi üç Eylül'de dik alır doksan'la, diğer tarihlerde dik almaz. Dike yakın alır doksana yakın ama dik almaz. Cevabımız Denizli. E'ye de bakalım. P'nin başlangıç meridyenine uzaklığı N'den azdır. Evet, çünkü P kutba daha yakın. Meridyenler kutuplara doğru birbirine yaklaştığı için, kutup noktalarında birleştiği için kutba yakın olan yerlerde iki meridyen arası uzaklık daha kısa olur. Yani cevabımız burada D oldu. Bir diğer soruya bakalım. Yine dünya haritası. Taranarak verilen yerlerde görülen iklimler düşünüldüğünde hangisinde kuraklık dönemi yoktur? Şimdi tek tek iklimlere bakacağız. Birin olduğu yer Akdeniz iklimi. Yazları kurak ve sıcak, kışları ılık ve yağışlıdır. Kurak dönem vardır. İkinin olduğu yer Akdeniz iklimi. Kurak dönem vardır. Üçün olduğu yer okyanusal iklim. Kurak dönem yoktur. Her mevsim yağışlıdır. Dördün olduğu yer Akdeniz çöl iklimi. İkisinde de kurak dönem vardır. Beşin olduğu yer muson iklimi. Dünyanın en yağışlı yeridir beş ama kışın kuraktır. Yaz boyu yağış alır. Yani kurak dönem olmayan yer üç numaradır. Okyanusal iklim bölgesidir. Evet, bu soruyu da geçelim. Diğer sorumuz. Şimdi bazı yerler verilmiş. Diyor ki Hangisinde alanların yerleşmeye uygun olmamasının temel sebebi hangisidir diyor. Yani bu siyahla işaretli yerler, alanlar yerleşmeye uygun değil. E burada ne görüyoruz arkadaşlar? Ben Sahra Çölü'nü görüyorum, Gibson Çölü'nü görüyorum, Güney Amerika'daki Atacama Çölü'nü görüyorum, Arizona. Buralar çöl. Yani buralarda e, sıcak yerleşmenin fazla olmamasının nedeni nedir? Kuraklığın etkili olması. Cevabımız direkt çıktı. Evet. Yer şekillerinin uygun olmaması. Hayır, yer şekilleri uygun. Ulaşım olanaklarına sapa kalmaları. Zaten ulaşım olanaklarına sapa kalmalarının nedeni de çöl olması. Yıl boyunca alçak basınç. Hayır, alçak basınç olsa zaten yağışlı olur. Doğal afetlerin sık sık görülmesi. Hayır. Cevabımız zaten e, kuraklığın belli olması. Evet, bir diğer soruya geçtik. Şimdi burada diyor ki yer kayması, toprak kayması ya da heyelan kalın toprak örtüsünün eğim doğrultusunda kayması olayıdır. Heyelanla erozyonu karıştırmayalım. Heyelan toprağın böyle komple kütle halinde kayması, erozyon toprağın üst kısmının süpürülmesidir. Heyelan dağlık yerde görülür, erozyon düz yerde de görülebilir, eğimli yerde de görülebilir. Heyelana yağış neden olur, erozyona da yağış neden olur ama e, heyelana daha fazla etkili olur yağışın fazla olması. E, heyelan kısa sürer, erozyon çok uzun sürer. Şimdi burada dağlık bölgeler, birin olduğu yer kayalık dağları, dağlık olduğu için heyelan olur. İkinin olduğu yer Ant dağları, heyelan olur. Üçün olduğu yer dağlık değil, orada heyelan görülme riski azdır. Dördün olduğu yer Balkanlar, Karpat Dağları heyelan olabilir. Beş de zaten Himalayalar. Dolayısıyla dağın olmadığı yer neresi? Üç numara. E, dağın olmadığı yerde toprak kayar mı? Heyelan olur mu? Olmaz tabii ki. Cevabımız üç numara. Yine bir harita. Yukarıdaki haritada verilen taralı alanların doğal koşulları düşünüldüğünde hangisinin yerleşmeye uygun olduğu söylenemez. Değerli arkadaşlar, bir numara Amerika'nın olduğu yer söylenir. İklimi uygun, yer şekilleri uygun. üç numara Kuzeybatı Avrupa, ılıman, yer şekilleri uygun söylenir. dört numara Mısır Nil Havzası söylenir. Ama iki numara Amazon Havzası, ekvatoral bölge, ormanlık, sıcak, nemli, yerleşmeye uygun değildir. Diğeri de beş numara Himalayaların hemen üstü çöl bölgesi yerleşmeye uygun değildir. Diğer soru, yine bir dünya haritası, taranarak verilen yerlerle ilgili hangisi doğrudur diyor. Nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu alandır. Bunu işaretleyeceğim değerli arkadaşlar. Nüfus yoğunluğunun En fazla olduğu alan, ha buralar Akdeniz iklim bölgeleri bu arada. Hepsinde nüfus yoğunluğu fazla değil buraların. Bunu geçtik. Bu olmaz. Doğruyu buluyoruz. Bu yanlış. Yanlış dedik. Evet. Şimdi yağış miktarının en az olduğu yerler. Hayır. Dünyada yağışın en az olduğu yer çöllerdir. Bitki örtüsü Akdeniz'de gür orman değildir. Hayır. E, buralar çöl bölgesi de değildir. Ama buralar Akdeniz iklim bölgesi olduğu için yazları kurak ve sıcak, kışları ise ılık ve yağışlıdır. Unutmuyoruz. Akdeniz iklimi çok soruluyor. Haritadan iyi bakın, görüldüğü yerleri de haritadan görmüş olursunuz. Şimdi diğer soruya bakalım. Son iki sorumuzu da çözelim. Yukarıdaki haritada verilen yerlerin yağış oluşum şekilleri hangisinde doğru verilmiş? Zaten üç tane yağış türümüz var. bir. Isınan havanın yükselmesiyle oluşan konveksiyonel yağış. iki. İki farklı hava kütlesinin çarpışmasıyla oluşan cephesel yağış. üç. Denizden esen rüzgarın dağa çarpmasıyla oluşan yamaç yağışları. E birin olduğu yer ekvator. Ekvator sıcak. Deniz de var. Isınan hava yükseliyor. Konveksiyonel yağışa neden oluyor. İkinin olduğu yer orta kuşakta. Kutuptan gelen soğuk havayla ekvatordan gelen sıcak hava çarpışıyor. İkinin olduğu yerde cephesel yağışa neden oluyor. Yani konveksiyonel. Cepheselin diğer adı frontaldır. E, diğeri de orografik ya da yamaç yağışları. Hani denizden, Hint Okyanusu'ndan esen rüzgar Himalayalara çarpıp yağış oluşturuyor. Cevabımız konveksiyonel, frontal ve orografik. En son sorumuz. Burada da harita sorusu. Yağış yetersizliği ve azlığı ağaç yetişmesine engel olur. Belirli zamanda yağan yağmurlarla ve sabah oluşan çiğ tanelerine bağlı oluşan tüylü bitkiler yetişir. Ve bu bitkilerin kök sistemi uzun. Bakın kök sistemi uzun diyor. Yağış yetersiz diyor. Bize ipucu veriyor. Çöldür diyor. Yani hangisi çöldür diyor. O zaman buna göre verilen yerlerin hangisi yukarıdaki açıklamaya uygun bitki örtüsü, ha yani hangisi çöldür diyor. Birin olduğu yer okyanusal iklim bölgesidir. Hep yağışlıdır. Üçün olduğu yer Namibya çölüdür. İkinin, ol, ikinin olduğu yer yine okyanusal iklim bölgesi. Dördün olduğu yer çöl. Beşin olduğu yer muson bölgesi. Yani üç ile dördün olduğu yer çöl bölgesi. Bu nedenle bitkiler gelişmiş kök sistemine sahiptir. Değerli arkadaşlar, on dört sorudan neredeyse tüm coğrafyayı tekrar etmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sosyal medya hesaplarından takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.